Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Şöyle kısa bir çalışma yapacağız. Basketbolda savunma çok önemli biliyorsunuz. Hemen olduğumuz yerde küçük bir V düşünelim. Bu şekilde küçük bir V düşündüm. Bir adım sola çekiyorum. Tekrar bir adım sola ama geriye doğru. Umarım yerim doğrudur. Biraz görmeyince stance pozisyonumu alıyorum. Hafif çapraz. Ne yapıyoruz? Bir adım çek, el göster, geri gel, geriye çek, hop, kapatma. Gel, öne, el göster, çek, kapatma. Gel, öne çek, el göster, kapatma. Bu çalışmayı evde yapabiliriz. Biraz daha bacaklar açık. Biraz da hızlanalım değil mi? Bir tane daha göstermek istiyorum. Hop. Stance'e oturdum. Hop, el göster, çek, kapat. Hop, gel, el göster, hop, kapat gibi evde çalışma yapabiliriz. Mutlaka bize faydası olacaktır. Bu çalışmayı ihmal etmeyelim. Günde bunu mesela evde 20 tekrar yaptığımız zaman mutlaka faydası olacak. El göster ve bunun tersini. Sol elle el gösterdim, çektim. Tersini yaptığımda sağ el. Tamam. Hadi bakalım. Herkese kolay gelsin. Görüşürüz.